Şimdi her yabancının tercih ettiği bölge vardı. Ruslar genelde şey tarafını, Kemer tarafını tercih ediyor.
Hı hı.
Ukraynalılar Alanya civarını tercih ediyor. İranlılar İstanbul bölgesini tercih ediyor. Rus milyarderler kısmı var ki onlar da çok yer aldılar.
Öyle mi?
Yani bu Bakırköy'de yapılan sahil projeleri ve Boğaz hattında özellikle deniz gören yerlerden çok ev aldılar. Yani Rus milyarderler buradan yer aldılar.
En enteresan bak, Rus milyarderlerin varlığından bahsediyorsun ama hep Arap milyarderleri insanın gözüne batar.
Evet. Yani şimdi
Hani Rus aldığı zaman sıkıntı olmuyor, göze batmıyor da hani Arap yatırımcı böyle bir şey yapıyor, antipati sebebi olabiliyor.
Boğaz'da bir proje var. Hani çok fazla da detaya girmek istemiyorum. Orada mesela dünyanın en ünlü mankenin evi var, yatırımı var. Yani ismini söylemeyeceğim.
Şaka yapıyorsun.
Öyle bir site var ki orada işte gene Rus milyarderlerin, Türkiye'den büyük zengin iş adamlarının, yurt dışından birçok ünlünün evi var burada.